İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 8 Temmuz Pazartesi'yi gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil, hizmet sektöründe faaliyet gösteren bazı işyerlerinde fiyatların çok yüksek olduğuna dikkat çekerek maliyetleri hesaplarken karlılık oranlarını biraz geri çekelim. Tamam kazanın, kazanın da bu kadar anormal fiyatlar olmamalı. Herkes hak ettiği kadarını kazansın dedi. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri üreticilere ve biçerdöver operatörlerine yönelik bilgilendirmede bulundu. Kangal'a bağlı Hatunçayırı köyünde vatandaşların ortak kullandığı yol iddiaya göre Hüseyin Ertürk'ün üzerine yazıldı. Duruma tepki gösteren köylüler burası kamunun ortak malı, burası bir yanlışlıkla bir köylümüze yazıldı diyerek hatanın düzeltilmesini talep etti. Yeniden Refah Partisi Sivas Eski İl Başkanı Cemil Laçiner, Sivas Belediye Başkanı Doktor Adem Uzun'a açık mektup yazdı. Laçiner, yeterli zaman geçti. Vekalet başkan değilseniz belediye hizmetlerine dönüş yapınız. Sivas halkı hizmete aç dedi. EMS Yapı Sivasspor, Birmingham City'de forma giyen 26 yaşındaki hücum oyuncusu Juninho Bacuna'yı kadrosuna katmak istiyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.